Anneanne, valla iyi yapmışsın almakta.
Hı.
Çok güzel oldu.
Değil mi? Tadı çok güzel değil mi?
Bir de seni ısırdım.
Bitmeden dedim alayım, Elif'im yesin dedim. Değil mi? Elif'imle bahçedeyiz arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Elif'imle bahçede çalışmalar yaptık. Maydanoz ektik. Kıvırcık ektik. Lahana fideledik. Elif okuldan geldi. Bana da yardım etti. Şimdi de bahçede yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Kavun yiyeceğiz Elif'le. Elif yiyor. Tabii ki ben yemedim daha. Benimki burada. <laughs> Elif kabuklu yemeyi seviyor kavunu.
Karpuzu aynı şekilde.
Karpuz da alırız inşallah. Hakmara gelmiş bolcana. Son kez bir daha alırız bitmeden.
Fiyatı elli.
Bunun fiyatı elli. Karpuz ne kadar tutuyor bilemiyoruz. Tamam. Hadi hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.